İyi bak ya. Ama bu olmadı. Altta kumat ne bir şey. Bunu tung gözü ağrıyor öyle.
Vurdurmayacaksın yere.
Değil mi?
Yere vurdun mu anlamı yok onun.
Ayarlayamadım bana böyle.
Ayarlayacaksın. Ha öyle.
Yeter geldi bak. Allah aşkına. Var mı başarı? Ya ya. Abi söyle. Bu ne lan?
O şey, şey bel o bel.
Bak böyle var. Benim kilo değil ya.
Ne ilginç aletler varmış şimdi.
Ne bir dünya var daha bununla bir şey mi?
Aa. Öyle mi lan?
Aha.
Bak kaya aşağı ama.
<laughs> Kaçaya kaçaya çek.
Oo, çok tevadur bu lan. Ya biraz zengin alırsın bir şey. Mal bunsuz. Ne böyle lan başı böyle çektik? Onu yapsana şimdi bu sabah sabah.
Öyle hazırlıklı geleceksin, öyle öyle spor olmaz.
Dayı ye bisiklet çevir dayı.
He?
Bisiklet bisiklet.
Bacağı yok lan oğlum. Nasıl bir şey?
Aa o da mod şey ya.
Ha bu ne mi?
O ne de ya.
Ne lan? Böyle onu sallayayım. Hepsi deneyelim de ayıp olmasın.
Çok da yakışıyor sana ha.
Böyle dolu ha böyle bak biraz böyle.
Öyle sadece bacaktır.
Ona ne yakışmaz be?
Yakışmaz değil mi?
Her şey yakışır.
Ya bu ne topu?
Tabii abi.
Toprağım teşekkür ederim.
Ona ne yakışmaz?
Dayı onlardan tutmayacaksın. Onlardan tutacaksın, kolların da çalışsın.
Aldık onları bir dakika ya. Lan.
Her sabah yapıyor mu dayı sen?
Evet.
Helal olsun be. Abi araba gidiyor.
İstersen, istersen devam et bakalım benimle beraber.
Senden yarışamaz mı ya?
Yarışamaz tabii. Nerede yarışacak benimle?
Yarışamaz sana.
Ben mi?
Nerede yarışabilir benimle?
Ne oldu inşallah ya sen?
Senin yaş kaç?
Dayı bir, bir şey de yarışır.
E, o da mı olmasın gayrı arkadaş?
Ha orada olsun yani. Bak hala ayıptır lan.
Ha, o da mı olmasın?
Ya ben bunu böyle var yirmi dört saat yaparım ya.
Onda yüzüne gözüne bulaştır, onda doğru bütün yapamaz ha.
Yapamaz değil mi?
Yo da. Ben orada yazmayacağım da ayıp etti şimdi.
<laughs>
Lafımı gördüm.
<laughs> Onda bulaştır yüzüne gözüne.
Doğru doğru dedi bak, yapamaz bak.
Yarım bırakır onda.
Dayı ben bunu var ya yirmi dört saat yaparım hiç durmadan ya. Yapmayayım ki.
Dayı sen bunu bir saat yap, iki, iki saat yürü de göreyim seni.
Yapmasam adam değilim ha.
Abını çeksen az. Çek çek öyle yok ya.
Ha öyle keser işte.
Ama tutacaksın öyle.
Keser işte.
Tutacaksın hani seri yapacaksın hani.
Söyleyeyim mi bu şey değil mi bu?
Öyle de ne de bacak öyle olmaz işte, ne iç bacağından değil.
Ama dur karıştı ya ya.
Kolun tutacaksın bacak.
Ah.
Seri öyle hızlı hızlı arttıracak, tempoyu arttıracak.
Ah. E niye de yapayım değil mi? Adam ona yapıyor bak.
Ama dayı adam yaşı kaç?
Ya bu adam onun nizamı o.
Nizamı o değil işte.
Bak ne bak, baya baya bak.
Bak.
Sen onu var dayı <laughs> öyle olmaz işte.
kırk sekiz saat yaparım, kırk sekiz saat hiç durmadan.
Ha yaparsın yaparsın.
Yapmasam adam değilim daha.
Sen bekle.
Sen beni böyle görme, bana ben angoş değilim.
Dayı ben tam onda beş sene spor yapayım ha.
E yapsan sen bana dayanamazsın bana.
Kim?
Hadi yap gel. Saat içinde yapacağız beraber.
Ya ama sen yaptığın gibi olmaz.
Daha nasıl yapacağım la? Al.
Sen böyle yapacaksın.
Hayır, yarım bırakırsın, her şeye alışmışsın sen yarım bırakmaya.
Yok bırakmam daha ben. kırk sekiz saat yaparım seni.
Yürüyemezsin dayı.
Ben hiçbir şey olmaz bu oğlum.
Elini bacaklarına alabilirsin ha.
Bana hiçbir şey olmaz abi. Sen beni hiçbir şey.
Hızlı yap dayı.
Ya yaparım daha, daha ne yapacağım ya?
Ya bak. Daha on dakika hızlı yap hadi.
Ya yaparım.
Ya biraz da arttı tempoyu.
Ne alakası var şimdi ya? Ne alakası yani? Kötü.
Dayı ben, ben, ben lisanslı bir böyle işte.
Akşam başlayacak şimdi, oram ağrıyor, buram ağrıyor.
Sen Musa kötü yemeği.
Bak bak.
Ya ben orada git lan orada bak.
Orada yok, orada ne?
Orada bir tane daha yürü.
Hani.
O yanda. Bak. Ben bunu var ya kırk sekiz saat yapmasam ne olur ben? kırk sekiz saat.
Abi abi buradan tut.
Aha.
Kolların tam esneyecek o yana.
Brrm.
Tam esneyecek.